Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle toprakta çözünen plastik yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler mısır nişastası, su, yağ, gıda boyası yoksa şeffaf da yapabilirsiniz. Karıştırıcı, küçük çay kaşığı, normal kaşık, kalıplar ve bir tabak. Ben damlalık kullanacağım ama direkt damlatabilirsiniz. Ayrıca mikrodalgaya da ihtiyacımız olacak. Evet, ilk malzememiz mısır nişastası. Şöyle 3 kaşık koyuyoruz içine.
Ne silme ne de tepeleme galiba, değil mi?
Evet.
Evet, sonra
Ondan sonra su koyacağız ama direkt suyu koymayacağız. Onu da kaşıkla koyacağız.
ben yardımcı olayım. Kaç kaşık?
3 kaşık su.
1,
2,
2
3.
ve sonra iyice karıştırıyoruz.
Biz biraz daha su ekledik çünkü biraz katı kaldı. Eğer katı kalırsa siz de su ekleyebilirsiniz. Şimdi yağ ekleyeceğiz.
Ne kadar yağ ekliyoruz?
Yaklaşık 2-3 damla. Eğer damlalığınız yoksa normal damlatma olarak da 2-3 damla damlatabilirsiniz. 2, 3.
Bu da parlaklık kazandırıyor birazcık yaptığımız plastik görüntüsüne. Biraz da eğlence olması için şimdi renk katacağız.
Evet, şimdi ben ördek yapacağım için ilk önce sarı gıda boyası ekleyeceğim.
Tamamdır. Şimdi bu karışımımızı mikrodalgaya koyuyoruz.
30 saniye mikrodalgada ısıtacağız. Böylece istediğimiz kıvama gelecek.
Evet, şimdi çıkarıyoruz.
Şimdi çıkmaya hazır.
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir cheesecake kıvamında oldu.
Biraz soğumasını bekledikten sonra kalıplara koyacağız.
15 saniye.
Şu anda başlayacağız birazdan kalıplara koymaya. Biraz soğumasını bekliyoruz çünkü ilk çıktığında çok sıcak oluyor. Şimdi soğumaya bırakıyoruz bir gün boyunca ve bu sırada aşamaları hatırlayacağız. Aşama 1. 3 kaşık mısır nişastası. 2, Diyeceğim ya 3,5 diyeyim. 3,5 kaşık su. 1, 2.
Şimdi 3,5 kaşık suyumuzu da koyduk. Şimdi hızlıca karıştıracağız minik çırpma telimizle. Evet, 3 kaşık mısır nişastası ve 3,5 kaşık suyumuzu koyduk. Şimdi sırada ne var?
Karıştırırken yavaş yavaş yağ damlatıyoruz birkaç damla.
Evet, böyle akışkan bir kıvamı olacak. Ve bir de renk gıda boyası ekleyeceğiz. Evet, rengimizi de aldık.
Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi mikrodalgaya götüreceğiz.
Ve 30 saniye durduktan sonra kalıbımıza dökeceğiz.
Saniye.
Biraz hamur gibi onu mıncıklayıp ama sıcakken değil, çok az 10-15 saniye soğumasına dikkat edin.
Eğer ikinciyi yapıyorsanız ve bir dakika çevirdiyseniz kalan 30 saniyeyi başlatabilirsiniz.
Evet, mikrodalgadan çıktı ama birazcık sıcak oluyor. Ellerimize dikkat ediyoruz. Birazcık soğumasını bekliyoruz.
Evet, şimdi biz çıkarıp nasıl gözükeceğini göstereceğiz ama bir gün beklemeden çıkarmayın yoksa çatlayabilir. Ama eğer kalıp kullanıyorsanız belli bir süre kuruduktan sonra, mesela akşam yaptıysanız ertesi sabah uyandığınızda çevirip diğer tarafını da kurumaya bırakın. Eğer dışına yaptıysanız böyle bir sıkıntınız yok.
Evet, bunlar da ördeklerimiz kuruyorlar. Bu da bizim dün yaptığımız kalplerimiz.
Daha önceden yaptığımız.
Tabii ilk denemeler birazcık acemiliğimize geldi ama şöyle daha sonraki olan da.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an size yaptığımız ölçüyle çıkan bu şekildeydi. Biraz daha fazla ölçüyle çıkan bu şekildeydi. Biraz fazla su kullandığımız, biraz fazla nişasta kullandığımızda bu şekilde çatladı. Ama eğer çıkarmazsanız alt kısmı yumuşuyor. O yüzden mutlaka kuruduktan sonra tam kurumadan çıkarıp ters çevirmeyi unutmayın.
Evet, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.